Bir maddeye verilen ısı sabitken maddenin kütlesi arttığında sıcaklık değişiminin değeri azalmaktadır. Kütlenin sabit olduğu durumdaysa maddeye verilen ısı arttığında sıcaklık değişiminin değeri de artmaktadır. Bu iki ilişkiden sisteme aktarılan ısıyla kütle ve maddenin sıcaklık değişiminin çarpımının doğru orantılı olduğu sonucuna ulaşılır. Kütle ve sıcaklık değişimi arasındaki orantının sabit olup olmadığını bulmak için bir grafik çizelim. Isıyla kütle ve sıcaklık değişiminin çarpılmasıyla elde edilen sayısal değer arasındaki ilişkiyi gösteren bir grafik çizilirse, düz bir doğru elde edilir. Bu doğrunun eğimi bize 4,18 Joule bölü gram santigrat derece sabit değerini verir. Bu sayı suyun öz ısı değeridir. Isı sığası olarak da adlandırılan öz ısı, 1 gram maddenin sıcaklığını 1 santigrat derece arttırmak için gereken ısı miktarıdır. Öz ısının birimi Joule bölü gram santigrat derecedir.